Şu turuncu saçlıyı seçelim.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Tam bir yeni nesil hoca ya. Evet dostlar, bugün Ankaragücü kariyerimizin ilk videosunu çekiyoruz. Önce oyuncumuzun profilini oluşturacağız, ondan sonra maçlara geçeceğiz. Şu turuncu saçlıyı seçelim. Ben oğlum sesi geliyor şeyin ya. Görüyorsunuz Ankaragücü'nün hiçbir beklentileri yok. Sadece finansal olarak bir başarı istiyorlar. İki kere yerel kupa götürmüşler müzelerine. Ankaragücü kariyerimizi başlatıyoruz şimdi. Başlarken World Class olsun, sonra efsane ve en sonunda da şampiyonluğa doğru seçkine kadar ilerleriz belki. 4 dakika olsun. İlk sene transfer teklifi, ilk dönem transfer teklifi yapalım. Oy, bu kapalı tabii ki. Böyle. İlerleyelim şimdi.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Tam bir yeni nesil hoca ya.
Tabii efendim.
Yakışıklı olmuş kerata. Turnuvalara katılmamızı istiyor. Vallahi biz yüksek para seçelim. Geleceğe parlak falan yazdı. İnşallah yiyeceğimiz kötü bir şey olmaz. Genç takım raporuna bakalım hızlıca. Belki altyapıdan iyi oyuncular çıkarabiliriz. Burada gördüğümüzde bu santraforu kesin kadroya katmamız lazım. Bunlardan fazla bir cacık olmaz. Dursunlar şimdilik. Yetenek avcısı raporları var. Bunların raporları yapılmıyor ama fazla potansiyelli bir adam olduklarını sanmıyorum. Buna bir yetenek avcısı gönderelim.
İlk sezonda iyi transferler yapmak lazım. Serdar Şahin memnun olduğunu söylüyor. Bana ne oğlum. Günleri ilerletelim. Kadro adına Ankaragücü Kulübü'ne hoş geldiniz demek istedim diyor. Hoş bulduk babam. İlerle. Kadroyu inceleyelim. Bakalım kadrosu nasıl Ankaragücü'nün. Kadroya geldik. Forvet Ali Çöve var. Milson sol kanat. Sol orta sahada oynuyor. Hızı kaç? 81. Yedekte oynayacak Şaziovanis. Şaziovanis oynasın. Onun haricinde bakıyoruz. Malku'yu güzel. Diyak iş yapar. Genç. Taylan. Zahit, Emre Kılınç. Ali Söve. Bir santrfor alacağım. Bir de MDO alırım. Taylan kiralık. Onun dışında fazla zaten transfere paramız yeteceğini sanmıyorum. Kaptanları falan ayarlayayım hızlıca. Kaptanlara dokunmayalım. Bunlarda da sıkıntı yok. Talimatlarını verelim. Söve dengeli genişlikte atak koşularında arkaya koşu yapsın. Hasan Ali atağa katılmasın. Atakları da geride kalsın. Malku'yu dengeli bir şekilde dursun. Diyak pas yollarını kapat aynen. Pas yollarını kapatmasın ya. Taylan yapamaz o işi. Dengeli defans. Zahit ceza sahası dışında kalsın bence. Yok. Dengeli orta koşusu yapsın. Taktiklerini verelim. Defansif tarz dengeli. Okey. Genişliğini kısalım. Kapanan bir takım olacağız. Geride oynayalım. Oyunu kabul edeceğiz. Fırsat yaratma, doğrudan pas. Genişliğini yine kısalım biraz. 55 iyidir. Az yüklenin oğlum, bu ne? Şunları kıs. Şut çekeceğiz zaten. Kadro da bu şekilde. Bence güzel bir kadrosu var. Sol bek de sıkıntılı biraz. Stoper zaten full sıkıntılı. Ama forvetle orta saha almayı düşünüyorum ilk etapta. Turnuvaya full simüle edeceğim ben. Hiç uğraşmadan. Turnuvaya full simüle edeceğim. Transfer yapacağımız oyuncuları göstereceğim size. Bakalım simülasyon ne olacak. Estor'la yenildik. Pedrinho kırmızı kart görmüş. Şimdi Estoril ile berabere kaldık. Oyuncuların gelişimlerini falan ayarlayacağım. Ondan sonra diğer maç simüle geçeceğiz. Ondan sonra transfer yapmaya çalışacağız.
Geldiğimizde sözleşmesi biten oyuncularla bir sözleşme imzalayalım. Radakovic. Bu sene lazım olabilirsin. O yüzden yani bir senelik yapacağız. İmzala. Atakan Çankaya. İmzala. Hızlı hızlı yapalım. Malkuy. Malkuy kesin kalmalı. Kabul edecek mi bakalım. Onun dışında IGB. Yedekte dursun. Özel yetenekleri vardığına göre iyi oyuncu olabilecek bir kişi diyeceğim. 27 yaşında. Fazla iş yapmaz. Cihaz Zahit ilk 11 oyuncumuz. Şu anlık kulüpte de bütçe olmadığı için muhtemel olarak kabul edeceğiz. Gökhan Töre. Fazla bütçe zarar ettirmeyeceği için kabul edelim. Bu adama gelişim planı vereceğiz kesinlikle. Potansiyeli olanlara. Şimdi herkese bir gelişim planı veriyorum. Ardından diğer maçın simülasyonuna geçeceğiz. Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Viyana. Korkularımı yenmek için ne söylemem gerek? Genç oyuncularımızın gelişimlerini ayarladık. Şimdi maça geçelim. Yeni hocam ben yenilgiyle başladı. Hocam kötü takım vermendiniz ki başta. Hızlı simülede bakalım ne olacak. Yendik 1-0 Malkoy'un golüyle. Bu gruptan çıkarsak, kupa alırsak 1,5 milyon ilaç gibi gelir. Oyuncumuza bir transfer teklifi gelmiş. Santrfor Muisiti Oko. Biliyorsunuz forvet alacağım demiştim. Şimdi 3 milyon euro serbest kalma bedeli var. Görüşme yapalım.
Bakalım bana 3 milyon verecek mi kulüp? Ne diyecekler de kalkıp giderlerse umurumda olmaz. Kabul etmediler. Maç simülasyonuna geçmeden önce bu iki adamı almaya çalışacağım. Vasquez biraz zor olacak ama bu adam zaten serbestse. Luis Chavez. Orta saha sorunumuzu çözecektir. Şimdi transferine geçelim. Falan filan görüşme çok önemli, kabul. 5 yıllık sözleşme. 2 yıl az. 3. 3 diyoruz. Kabul ettiler, yok say. Bonus olmasın. Bonus çok. Ne diyecekler? 15.5'a. Kabul ettiler. İmza ücreti de zaten 35 verseydik 4-5 haftalık ücret olacak. Bedavaya çok güzel getirdik. Bakalım Brandon Vasquez'i alabilecek miyiz? 8.300 civarında bir fiyat verebilirseniz alırsınız diyor. Karşılığında oyuncu vermeye hazırım açıkçası. Bu etapta alamayız gibi duruyor ama bakalım. Çok iyi forvet. O yüzden tüm şartları zorlayacağım. İmkan yok almamızın. 6.900 ve %20 pay artı Muisti Oko diyor. Sonlandırdık görüşmeyi. Başka bir forvet bakacağız. Luis Chavez'i aldık sadece. Brandon Vasquez her zaman listemde olacaksın. Kadrodan satılacak oyuncuları ayarlayalım. Benim Vasquez'i almam lazım. O yüzden ileride iş yapamayacak oyuncuları. 3 tane sol orta saha fazla. Artı Chat Giovanni'sin bir de sol kanat vardı genç. O dursun. Seni ekleyelim arı gibi. Forvet lazım bana. Gökhan Töre'yi ekleyelim. Dediğim oyuncu Milson. İyi oyuncu olacak bence. Muisti Oko mu? Ali Söve'yi mi ekleyelim? Söve dursun. Oy. Muisti Oko'yu ekleyeceğim transfer listesine. Başka eklenebilecek bir oyuncu var mı? Onun dışında Pedrinho'yu eklersek iyi para kazandırabilir. Ama gerek yok. Simülemize geçelim.
Darmstadt'la bir dostluk maçı oynayacağız. 2-2 kaldı. Galisöv penaltı kaçırdı. Rakip kırmızı görmüş bir de. Kupadan elendiğimizi söylüyorlar. Pedrinho'nun cezasını tamamlandı. Mustafa neden beni transfer listesine eklediniz falan diyor. Geçelim bunları. Zaman ilerletelim. Bir de kanat alabilirim aslında. Emre Kılınç da kiralık. Kendi oyuncularımızla oynayalım. Aribi için transfer teklifi geldi. Görüşme yapalım ya. Aribi için bir 1.700 fena olmaz. Bu bölüm full full transferlere odaklanacağım. Maç yapmayacağım yani. Lige başladığımda kendim maç yaparak gideceğim. 1.700'e gönderdik Aribi'yi. Bakalım giderse iyi olur. Aribi için bir teklif daha geldi. Sana da yetki verelim şöyle. 1.700'den 2 arası. Fazla verirsen sana gitsin. Bakalım onlar ne yapacak kendi aralarında. Aribi ayrıldı galiba. Chavez geldi kulübe, görüyorsunuz. Buraya hızlıca geçelim hocam. Chavez geldi, Aribi de gönderdik üstüne. İyi fiyata satmışız. 1.8'e satabilirmiş seni. Kadro derinliği güzel diyor. Transfer merkezinde böyle bir oyuncu buldum. Gerçekten iş yapacak. O yüzden bunu da alacağım. 22 yaşında daha. Hem de sağ kanat. Tam istediğim oyuncu. Sağ orta sağ. Sadece maaşını ödeyip alabileceğiz. Hocam sana önemli veriyorum tabii ki. 5 yıl. 4 yıllık diyelim. Yok, serbest kalma bedeli olmaz. İyi bir oyuncu götürüyoruz gerçekten. Çok uygun fiyata. Lainez de geldi. Görüyorsunuz tesislerden içeri giriyor. Erkek tokalaştık falan. Bu kim?
Geçelim buralara. Diego Lainez hayırlı olsun.
Bana ne amına koyayım?
Buradan hızlıca takım yönetimine geçiyoruz. Kılıncı yedeğe çekeceğiz. Jokanovic'in işi ne burada oğlum? Pedrinho kırmızı gördüydü, o zaman aldık. Yedekleri de ayarlayalım. Pedrinho olması lazım bence. Beritze çıksın. Milson'dan iş yapacağız. Ben onu sol orta sahaya evireceğim. Ya da böyle dursun, sol orta sahada oynar bu adam. Bir şey olmaz. Sıkıntı olmaz. Bu maçı oynayalım. Bölümümüzü de burada bitirelim. Konferansa geçelim.
Thanks for joining us, guys. We'll start questions now.
Her gün sıkı çalışıyoruz. İstikrar çok önemli hocam. Hızlı hızlı cevaplar verdik. Şimdi direkt maça geçelim.
Time's up, guys. Thanks for your questions.
Maça geçiyoruz dostlar. Sohbete bakalım, öyle geçelim. Cevap verdikten sonra direkt maça geçeceğiz. Falan bana şans verin demiş. Düşüneceğim diyelim. Maça geçelim. Görüyorsunuz yeni transferimiz Diego Lainez. Luis Chavez'i almadık 11'e. Yedekte oturuyor adam. Hayır.
Senin kafanı sikeyim.
Hızlıca geçiyoruz ve maça biz başlıyoruz. Başladık maça. Cihayat Zahit. Diego Lainez. Şöyle bir geçelim. Lainez. Lainez. Aferin Lainez. Seninle çok can yakacağız. Diego Lainez. Lainez kaleci Viviano. İlk tehlikeli atak Ankaragücü'den. Ankaragücü Spor. Lainez'in korneri nasıl kullanıyor ona bakalım. Kötü kullanıyor. Ay. Nereye açtık? Nereye açtık? Baskı yapalım, alalım. Aferin. Gör. Ali Söve vurdu Viviano. World Class kolay gelecek sanki ya.
Helal lan sana Seyit.
Zahit açtı. Ah be. Aşağıyı gördük. Taylan çıktı. Bir orta arkaya doğru. Ali Söve bir rovaşata. Ali Söve rovaşatayla 1-0 öne geçiriyor takımını. Aferin Ali Söve, bravo. Dur şöyle bir gol sevinci yapalım.
Bravo Ali Söve. Maçı şimdi Karagümrük başlayacak. Cagne verdi pasını. Ozdoev, Ricci. Matteo Ricci. Döndü Gökhan. Şimdi Radakovic. Malkui'den Radakovic oynamak istedim. Top onlarda. Lamin Diak orayı. Tehlikeli geliyorlar. Borini. Hatamızı. Aferin Gökhan. Oynadı Ricci ile. Ricci açtı ortayı. Vur kafayı. Uzaklaştır. Kaleci Gökhan. Bravo. Karagümrük etkili geliyor şimdi. Ört oğlum orayı. Bertolacci açtı. Vurduk kafayı, uzaklaştırmaya çalıştık. Ricci'de kaldı top. Matteo Ricci. Tehlikeli. Aferin Muyakic, çok iyi müdahale. Kıran kırana bir maç geçiyor. Şu adamı tutmamız lazım. Ricci. Çıkamadı kimse kafaya. Lamin Diak, şimdi hızlı çıkalım. Gördüm orada Chatziovanis. Ali Söve'ye doğru düşündük. Çok erken bir pas. Aferin Hasan Ali. Gör Chatziovanis'i. Taylan. Çok iyi. Bir de Taylan arapası. Taylan. Taylan Antalyalı. Taylan Guat Antalyalı. Taylan vurdu kaleci. Çok girdik içeri, bir de Taylan o ayak dışını nasıl vursun? Defansta şimdi tehlikeli geliyorlar. Kalecimize döndük. Gökhan vur uzaklaştır. Gökhan çok iyi attı, Ali Söve offside'da. Bruno. Bruno Rodriguez. Bruno Rodriguez kim oğlum? Ozdoev. Daha ikinci yarı Lainez'i sokacağım. Ay bomboş, Bertolacci attı 1-1. Karagümrük eşitliği yakalıyor. Ali Söve şimdi. Zahit. Karagümrük yanıyor. Herkes benden biliyor. Diego Lainez ne yapıyorsun? Karagümrük'ün içinden geçiyor. Dreşevic. Borini. Radakovic şimdi. Yukarıya görelim. İyi çıkmamız lazım Hasan Ali. Şimdi Chatziovanis. Chatziovanis müthiş bir çalım attı Chatziovanis. İçeri girecek. Ali Söve içeri girsene. Ali Söve girmedi. Ayak dışı bir orta. Kaleci çok iyi kesti. Offside'daydı zaten Zahit. Viviano başlatacak şimdi, ilk yarının birazdan son dakikalarına gireceğiz. Bruno Rodriguez. Bertolacci. Bertolacci. Belki Tayland'la o pozisyonda atsak fişini çekmiştik Karagümrük'ün. Cagne şimdi. Çok iyi pas. Malku'yu ört orayı. Hayır. Aferin Gökhan. İlk yarı bitti. İkinci yarıya geçiyoruz. Tabi değişikliklerle. Yedeklere yeni transferimizi koymadığımız için Pedrinho'yu oyuna aldım Tayland'ın yerine. Cagne. Diak aferin alamadı ama.
Malkuy şimdi. Lamin Diak. Pedrinho. Pedrinho'yu pas attı Tasos Chatziovanis. Diak'a doğru geçmedi top. Diagne. Önünü örtelim. Sağ taraf boş kaldı. Sabalo Bianitse vurdu direkt. Devam eden pozisyon, Malku'yu vur. Rahatlat takımı. Zahit çıkamadı. Ricci. Diagne. Mbaye Diagne. Sabalo Bianitse. Mbaye Diagne Gökhan. Karagümrük tehlikeli geliyor. Oyuncu trans değişikliği önerisi. Malku'yu dursun hocam. Malku'yu dursun. Kitsuyu zaman değil şu anlık. Bomboş vurdu kafayı Gökhan Akkan. Milson'u sokalım, hızlı oyuncu işimize yarar. Aliçove çıkıyor, Milson oyuna giriyor şimdi. Yine bir korner organizasyonu. Vuralım kafayı. Aferin. Alırsa bir de tehlike, alamadı. Dreşeviç'in önünde kaldı top. Dreşeviç rahat vurdu. Gökhan Akkan çok iyi kurtardı. Çok baskılı oynuyorlar. Çıkardık şimdi kornerle. Tasos çalım denedi. Chatziovanis. Ricci. Matteo Ricci. Büyük hata yaptı. Şimdi artık topu kontrolünü elimize geçirme zamanı. Pedrinho. Pedrinho'yu aldı. Pedrinho sever buraları. Pedrinho bir ball roll. Pedrinho verdi pası. Zahit. Zahit içe girdi. Bir sert şut çekti. Defans. Çok iyi müdahale yaptı. Tekrar Zahit'e dönelim. Malku'yu geriye dön. Malku'yu... Ah be, Diagne var orada. Oğlum boşuna geçtin önünden. Mujakic aferin. Hızlı çıkalım. Pedrinho. Çok az adamla yakalandılar. Pedrinho sür. Bir de yukarı offside. Hayır. Nereye attın arapasını? Dresevic çok iyi kesti topu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Diak. Önde baskı yapalım. Ricci. Berabere bitmesin bu maç. Diagne. Mbaye Diagne. Borini ara pası çok iyi. Sabah Lobjanidze. Kesemedik topu. Bertolacci ne oluyor? Gökhan Akkan maçı söktü aldı Karagümrük'ün elinden. Şu Milson'a bir ara pas attıramadık ya. Ricci. Ozdoev. Çok rahat geçti Ozdoev oradan. Radakovic bravo. Defansı geliştirmek lazım olacak ya. Serbestten bir oyuncu almam lazım.
Defans çok sıkıntı şu an. Feghouli. Feghouli Gökhan. Gökhan akıllı başlamamız lazım. Kısa pasla başladık. Şimdi Radakovic. Çık Radakovic, önün boş. Milson offside'dasın Milson. Milson. Allah belanı versin. Dakika 90'a dayandı. Karagümrük geriden başladı oyunu. Zahit. Hocam faul. Top onda kaldı. Richie'nin önünü örtmemiz lazım. Pedrinho Şukurov şimdi. Şukurov. Sabah. Sabah Lobjanidze. Sazan gibi atladık oraya. Şukurov. Son saniye gol yemeyelim. Aferin Gökhan. Maç bitti. İlk maçta Ankara'da Karagümrük'le berabere kalıyoruz. Bak tipe. Stoper almak şart. Chavez'de de orta saha kontrolünü ele geçirmemiz lazım. Diaka'da güveniyorum.
Just got a couple of questions for you.
Ankara Gücü'ndeki ilk maçınızı aldınız. Beraberlik sizin için yeterli bir sonuç mu? İstediğimiz sonucu alamamış ve taraftarları memnun edememiş olabiliriz. Ancak önümüzde uzun bir maraton var. Sıkı çalışıp kendimizi geliştirerek elimizden geleni yaparız. Mujakic için şey yapıyor. Uzun bir maraton diyelim ama stoper alacağım. Stoper şart. Performansınızla ilgili genel yorumunuz nedir? İki güçlü savunma falan he diyelim.
No further questions. Thanks for your
Evet dostlar, videomuzu burada bitirelim. Lige adım attık. Sezon içerisinde geçersek Lainez ve Chavez'i transfer ettik. Galiba genç forveti alamayacağız. Stopere odaklanmak lazım. Milson'u forveti çevirebilirim. Arda Kızıldağ için kendimi övmeyi seven biri değilim ama Karagümrük maçında fark yaratabilirdim. Tabi efendim deyip uygun bir ekip değildi diyeceğiz. Videomuzu burada bitiriyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.